Kırım için savaştığına emin misin Sadık?
Sizler Türk askerisiniz. Başınızı dik tutun.
Neden Alman üniforması var üzerinizde?
Öğrenmek istemezsin, emin ol. Savaşın en kötü yanı, hayatta tutunduğun dalları tek tek kırması galiba.
Maria.
Sadık. Kırım buradan binlerce kilometre uzakta.
Başka bir sebebi vardır burada olmamın.
Belki beni bulmak için. Rüyamda seni gördüm. Asker yoktu. Silah sesleri yoktu. Ölüm yoktu.
Seit Monaten kämpfe ich für euch.
Uğruna öldüğü şeyin büyüklüğüdür insanı ölümsüzleştiren. Biz o gün öldüğümüzde aslında çoktan özgürleşmiştik.